Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta şanslı bloklar savaşı oynayacağız. Evet, şimdi girelim. Arkadaşlar, hedefimiz 100 abone. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, girdik. Bakalım. Arkadaşlar, ben sizi susturacağım. Benim konuşmamı duyamazsınız belki. Arkadaşlar, tamam. Evet, ne çıktı? Abi göstermiyor. Oo, bu kılıç çok iyidir. Arkadaşlar, kalkanlı kılıçmış. Kalkanı arkadaşlar, kılıcı vururken kalkan böyle şey oluyor. Böyle kalkanı böyle yapsanız adamların vurduğu size işlemiyor. Bakın mesela orada bir şey açılmış. Ben onu aldım. Ama adamda bir şey var, o beni öldürür. Hakikaten. Bir kılıç. Ben de kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Nasıl öldüm ya? Aa, en güçlü silah da çıkmıştı. Püh be. Evet arkadaşlar, oyun birazcık donabiliyor. O yüzden sorun yok. Harita açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, yarın belki bir saatlik bir video gelir. Bunun süresi bitene kadar oynarız diye düşünüyorum. 100 like gelirse, yani 100 abone gelirse bunu videosunu çekeceğim. Şu anlık sadece şu ikinci pembeye açılana kadar çekiyorum. Ondan sonra videomuz bitecektir. Evet, bu ne kılıcıymış? Arkadaşlar galiba bu şöyle ileri atan adamı. Arkadaşlar o adamdan ben bize gideceğim. Allah arkadaşlar öldüm. Adamlar çok iyi ya. Bakın hele ne yapıyorlar. O bende olsa ben de atardım. Ama yok. Neyse arkadaşlar, pembe açıldığında hemen videomuz bitecektir. Evet. Şu an bunu açmasını bekliyorum. Hadi ya, seni mi bekleyeceğiz? Arkadaşlar, bugün bir tane video çekmiştim. Onu izlemeyenler için, bunu izleyenler için bir Brawl Stars'tan müjde veriyorum. Arkadaşlar, müjdemiz bu. 29 Nisan'da Godzilla modu gelecek ya. İşte Godzilla modu gelirken tamı tamına bazı olmayanların dükkandan ücretsiz baz alabiliyorlar. Yani bu size bir müjde arkadaşlar.
Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar koşuyoruz. Arkadaşlar alamadık galiba. Evet arkadaşlar alamadık. Hemencik de o kalkanı bir daha gitsek ölürüz. Adamın kalkanı süresi bitti. Acaba adamın arkadaş olur muyuz? Yok, bence olmayız. Adam çok iyi silahları olduğu için olamayız. Arkadaşlar şu ortadakini alsak iyiydi. Bu en az buna hepsi açıldığında galiba bu veriyor. Ondan ortadayız. Arkadaşlar bunu kullansam kullanayım ya. Şöyle çalalım. Tın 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 tın. Arkadaşlar çok iyi çalalım. Adamlar nasıl oldu? Motor yaptı. Piyano motor yaptı. Adam tam yaptı. Çalıyor bu. Çok güzel. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar az önceki gördünüz mü? Çok garip bir şey oldu. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Arkadaşlar aldık da oyun dondu. Heh, geldi. Bakalım ne gelmiş. Bu neymiş? Göstermiyor. Heh. Arkadaşlar korsan şeyi geldi. Bu ne ya? Bir şey de yapmıyor. Allah Allah. Ha yapıyormuş. Oyunun donmuş galiba. Arkadaşlar şöyle ortaya. Arkadaşlar çaktırmayın buraya. Bu açılmak üzere. Ben de sana söyledim çaktırmayın diye. Arkadaşlar şunu görüyor musun? Çok güzel. Hemen şöyle bekle. Arkadaşlar geldi, tek attı. Arkadaşlar çok güçlüydü. İnanılmaz derecede. Arkadaşlar bunu kulübünde çekmemi istiyorsanız yarın çekeceğim. Ama 100 abone ve 100 like gelirse çekebilirim. Arkadaşlar şu adam olmasaydı oyun bendeydi. Adamı öldürmek lazım. Bu katana kılıcı bir şey yaramıyor. Arkadaşlar bu açılıyor. Oo, bunu almışlar. Arkadaşlar hacker balonu aldılar. Bir adam bir saattir oyundaymış. Hacker balonu aldılar. Hayır, alamadım. Alsaydım da zaten beni öldürürlerdi. <clears throat> Başlayalım. Alalım. Açalım. Ne çıktı? Bu ne la? Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Neyse. Belki Roblox oynayanlar bilir. Neyse gidelim. Uuu çat çat çat. Arkadaşlar hayır hayır. Bu olmaz, bu olmaz. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Aşağı düşemiyorum. Ay. Evet arkadaşlar. Çok güçlü. Ve bize tek yedirebiliyor yani. Neredeyse birkaç teklik yedirebiliyor. Yani normalde de tek yedirtebilir. Ama ben buna karşıyım. Neyse. Oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar oyunumuz donabiliyor. İnternetimde çok fazla yok. O yüzden sorun değil benim için. Hemen arkadaşlar hayır. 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 Hayır yapamayacaksın. Çünkü yaptı. Ya arkadaşlar bu ne ya? Acaba ben müziği susturmuştum. Heh, tamamdır. Hemen böyle şuraya geçelim. Alalım. Ne çıktı içinden? Bakalım. Bu ne? Arkadaşlar bu ne olduğunu biliyor musunuz ya? Allah Allah. Acaba bu ne? Ben de hiç bilmiyorum da. Neyse. Arkadaşlar adam geldi, kaçın. Arkadaşlar şu an şarjı taktığım için kafamı döndürmeyi de bilirim. Hemen şarjı takıp başlayacağım. Tamamdır. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şunu da alalım. Ne çıktı? Oo. Arkadaşlar. O adamı öldürebilirim ya. Tek atan kılıç geldi. Arkadaşlar tamam. Bu oyun bende. Arkadaşlar. Kaçtım. Hayır hayır. Ölmeyeyim. O gitmedi. Güzel. Güzel aslında. Aşk kalsın yine düşüyordum. Evet arkadaşlar. Bak oradalar. Onları öldürmeye gitmem lazım. Bir de adamın adını alalım. Çok güçlü. Hayır arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bir kılıç var. Onun sayesinde galiba oluyor bu. Bunu açılmasını bekleyeyim mi? Bence bekleyeyim. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Alalım. Oo arkadaşlar bunlar galiba ne yenilenmiş hiç görünmüyor. Bak içtik. Ne oldu? Arkadaşlar. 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 Oo arkadaşlar bakayım bu neymiş? Galiba bir hacker.
Şey olabilir. Hacker olabilir. Hacker. Hacker olabilir. Arkadaşlar şu ikisi açılsa tamam bitiyor da bir seviyor. Evet başlıyoruz. Gel lan. Arkadaşlar o beni öldürdü. Arkadaşlar onun minnacık canım kalmıştı. Eyvah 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 öldük ya. Neyse arkadaşlar. Hemen bunu açmasını bekleyelim. Arkadaşlar bu hacker bloğudur. Yani bunu açsak içine bize tek atan kılıçları verebiliyor. İşte açılmış hadi. Bunları alalım. Hemen aldı. Sonra ne yapalım? Hoppa. Bu. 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 Arkadaşlar ağacı kırabiliyor muyuz? Yok, kıramıyoruz. Dur arkadaşlar bir dakika. Adam şey adam şey adamı öldüreceğim. Adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm. Bu ortası açılsa çok iyidir. Bu arkası açılsa çok iyidir.
Anne!
Video çekiyor.
Gel yanıma.
Hüsam Bey video çekiyor.
Ya gel iki dakika.
Tamam. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar.
Tableti odamda şarja koy.
Nerede?
Odamda. Kulaklığı da şarja koy.
Ay, tamam.
Oğlum sen de sessiz ol, ben yatacağım.
Evet arkadaşlar burada bekliyoruz tamam.
Bize zaten bebeğimiz var.
Arkadaşlar kız gördüm ama gel bir savaşamayacağım. Kaçacağım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyorduk ama birdenbire az kalsın düşüyorduk. Evet devam. Şimdi onlardan intikam alma vakti. Evet intikam. İntikam alacağız. İntikam alacağız bir dakika. Evet. İntikam alacağız derken arkadaşlar yine adam, yine adam arkadaşlar. Ay arkadaşlar öldük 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 öldük. Çok kötü oldu. Arkadaşlar biz aşağı indiğimiz için videoyu burada bitiriyorum. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen like atın ve abone de olun.